Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pratik pizza yapacağız sizle. Hamur açma derdimiz yok. Hazır yufkadan yapacağız. İki tane yufka ile. Yufkamızı tepsiye seriyoruz. Süt, yumurta ve yağ karışımı hazırladık böyle. Sos yufkamızı bununla ıslatıyoruz. Kenarları içe doğru katlıyoruz. Katladığımız yere de sos sürüyoruz. Aynı şekilde diğer yufkayı da yapacağız. İkinci katımızda aynı şekilde yaptım. Böyle sos hazırladım ben. Kahvaltı sosuyla yaptım. Ama istenilirse ketçap ya da salça da aynı şekilde yapılabilir. Nasıl tercih ederseniz. Böyle yufkalarımıza sürüyoruz. Sosumuzu bu şekilde sürdük. Kaşar rendesi serpiştiriyoruz. Sırasıyla malzemelerimizi, ben evde olan malzemelerimi kullandım. Siz nasıl tercih ederseniz onları kullanabilirsiniz. Ben sucuk, zeytin, mısır, biber koyacağım. Pizzamız pişti, servise hazır.